Paslanmış demiri bardağa koyuyor. Üzerine kola döküyor ve bir gün bekletiyor ve tertemiz oluyor. Aa, nasıl ya? Deniyoruz. Lan şöyle paslanmış demiri görün bakın. Yani paslanmışın da paslanmışı. Şimdi bu burada bir, bir gün beklesin. Bu beklerken siz bir vidback yapın. Abi vidback ne? Lan videoyu beğen, bağlantısını da kopyalayıp yorum yapıştır. Vidback odur yani. Videoyu beğen, bağlantısını kopyalayıp yorum yapıştır hadi. Takip edersen cansın, etmesen de senin o canın sağ olsun lan hadi. Hop şöyle bir gün bekledim geldim. Beni biliyorsunuz. Ben denediklerimi balkona koyuyorum çünkü annem görürse çöpe atar diye. Şöyle bakalım olmuş mu? Şunu bir alalım. Şöyle içinden demiri alayım. Şöyle peçeteyle kurutayım. Ben şuna bakın, bembeyaz olmuş. Aa. Ben gidiyorum deney başına da Instagram'a da